Merhaba arkadaşlar, Bir Üst Kat'a hoş geldiniz. Normalde aslında ben haftada bir video çekiyordum arkadaşlar. Yakın takipçilerim bunu fark etmişlerdir. Ama bugün size farklı bir duyuru yapmak için bu ara videoyu çekmeye karar verdim. Bizim buradayken.com diye bir sayfamız vardı arkadaşlar, blog sayfamız. Benim tekamül arkadaşım, en kıymetlilerimden biri Pınar'ımla beraber bu sayfayı açmaya karar vermiştik. Ve kendi ilgi alanlarımızla, eğitim aldığımız konularla ilgili orada bilgiler paylaşıyorduk. Ama şöyle paylaşıyorduk. İşte oradan bilgi araştır, buradan bilgi araştır, harmanla, birazcık kendi yorumunu kat ve insanlara bilgi olarak ver. Ve bu ikimizin de içine çok sinmiyordu aslında. Biz daha kendimize dair, kendi gözlemimize dair bir şeyler paylaşmak istiyorduk. Ve sonunda tıkandık. En son bir araya geldiğimiz zaman da bayağı oluyor tabii. Şuna karar verdik. Bundan sonra gerçekten kendi hislerimizi, kendi duygularımızı ya da kendi deneyimlerimizi paylaştığımız bir platform olsun burası. Çünkü oradan al, buradan al bir şekilde akmıyor. Ve bu bizi de rahatsız ediyor. Bir de hani bebeğimiz, emek de verdik ve bir şeye dönüşsün istiyorduk. Ben de uzun zamandır arkadaşlar zaten hani yazı yazmayı çok severim. Küçüklüğümden beri benim iletişim aracımdır yazı yazmak. Hatta küçükken annemin günlüğümü okuduğunu bilirdim. Ve onunla iletişim kurmak için günlüğüme birçok şeyi yazardım. Beni anlasın, birazcık daha fark etsin ya da beni görsün diye. Dolayısıyla şimdi ben de burada YouTube kanalında çıkıyorum, bir şeyler anlatıyorum. Bu kadın bir şeyler anlatıyor işte, nörolojiyle başladı, kendini fark etmek dedi, o dedi, bu dedi. Evet ama bu noktaya nasıl geldi? Ya da ne onu bu konulara teşvik etti? Bir şekilde hayatına sürekli devam eden insanlar da var. Böyle konulara girmeye ihtiyaç da duymuyor. Ben neden ihtiyaç duydum? Ya da şu anda beni izliyorsanız siz de bu kanala seyretmeye teşvik eden şey ne? Yani buraya giden yol ne? Ben de buradayken.com'a hayatımda dönüşümü sağlayan andan itibaren hikayemi yazmaya karar verdim arkadaşlar. Yani bu benim için hep dönüşüm ameliyatımdır. Ameliyatta çektiğim bu bedensel acıdır. Onun öncesindeki zaten majör depresyon tedavi sürecinden de zaman zaman bazı videolarımda bahsettim. Ama bunlar çok üstü kapalı kaldı. Ve üstü kapalı kalsın istemiyorum. Sonuçta birbirimizi anlamaya ihtiyacımız var bence. Ne kadar farklı ve ayrı olsak da aslında birbirimize çok benziyoruz. Aynı yaralarımız, aynı kafa karışıklıklarımız ya da aynı şeylerimiz var. Aynı dili konuşuyoruz kısmen.
Ve dolayısıyla birbirimizi bir şekilde anlıyor olmamız ya da bunları anlatıyor olmamız birbirimize feyz olacağını düşünüyorum. Bana hep öyle oldu çünkü. Kıssadan ise hepimiz hikayelerden öğreniriz ya. Ben de kendi hikayemi anlatmaya karar verdim bütün detaylarıyla. Aklımdan geçen, bütün yaşadığım eğitim süreçleri, kendimde fark ettiklerim ki ben girdiğim her şey arkadaşlar kendimi keşfetmek için girdim. Bu benim işim olsun, işte ben bunu sahipleneceğim, böyle para kazanacağım diye bir şeyim hiç yoktu, duygum hiç yoktu. Ben sadece kendim olmaya niyet ettim. İnsan olmaya, olabilmeye niyet ettim. Ve bu yolda da dediğim gibi önüme çıkan bir sürü şey var. Evrensel işaretler var. İnsanlar var. Farkındalık sağladığım ya da kendimi gözlemleme vesile olan bir sürü varlık var. Ve onların hepsini detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Çünkü burada ne kadar anlatırsam anlatayım bir şeyler eksik kalıyor, boş kalıyor. Evet, bu kadın bir şey söylüyor. Ama neye dayanarak söylüyor? Bunları da işte artık buradayken.com'da bir seri halinde yazmaya karar verdim. Sizlerden de eğer daha beni yakından tanımak isteyenler varsa ya da bu kadın kafayı kırmış bir şeylerle ama neden kırmış diye kafasında soru işaretleri olan varsa, bir çıkış yolu arayanlar varsa sizleri buradayken.com'a davet ediyorum arkadaşlar. İlk yazımı yazdım. Onu paylaşacağım. Hatta videomla eş zamanlı paylaşmak istiyorum onun duyurusu için. Dediğim gibi sizler de yorumlar kısmına ya da benimle iletişime geçmek isterseniz Gmail hesabından mutlaka iletişime geçin isterim. Hatta sizin gönderdiğiniz konular üzerine de video çekmek isterim. Ya da benim görüşümle farklı görüşler almak için her zaman için iyi olacağına inanıyorum. Zaten orada çok samimi bir platform olduğunu da hissediyorum. Bana Gmail hesabından yazanlar var ve sürekli yazıştığım kişiler var. Hatta mail arkadaşlarım oldu. Eskiden mektup arkadaşıydı, şimdi mail arkadaşlarım var. Genç insanlar var. Ve çok hoşuma gidiyor, çok mutlu oluyorum. Eğer birbirimize dokunabiliyorsak, bir farkındalık sağlayabiliyorsak, ben de bu gezegendeki görevimi yerine getirmiş adledeceğim kendime. Onun için sizleri buradayken.com'a davet ediyorum. Hatta orada Pınar'ımın da yazısı, kalemi çok güçlüdür. Duyguları derin bir arkadaşımdır. Tekamül arkadaşımdır benim. Onun da yazılarını okumanızı öneririm. Farklı bir yerden yaklaşmak her zaman için iyidir arkadaşlar. Yani çevremizde, etrafımızda ben hep diyorum insanın tekamül arkadaşları olmalı. Normal arkadaşlar bulmak çok kolay. Çünkü hepimiz konuşma insanıyız. Olay anlatayım, onu anlatayım, senin acın benim acım diyorlar. Eyvallah. Ama bunların içinden nasıl çıkacağız?
Birbirimize nasıl yardımcı olabiliriz? Birbirimize nasıl farklı yollar açabiliriz? Nasıl farklı bakış açıları sağlayabiliriz? Benim için kıymetli olan kısım sanırım bu arkadaşlar. Eğer size de biraz ışık olabilirsem ne mutlu bana. Dediğim gibi heyecanlıyım. Bu seri uzun zamandır, daha doğrusu seri şeklinde düşünmüyordum. Benim çok uzun zamandır istediğim bir şeydi. Artık ciddi ciddi böyle kaleme almaya başladım. Sizler de eğer katılırsanız buna çok sevinirim. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Yolunuz, bahtınız açık, kısmetiniz bol olsun.